Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik dersinden paralarımız ve paralarımız ile ilgili problemler konusunu işleyeceğiz. Önce madeni paraları bir hatırlayalım. bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir lira. bir kuruş rengi biraz daha bakır rengi, yani böyle açık kahverengi diyeyim. Diğer paralarımızı siz de çok yakından tanıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Banknot ya da kendi aramızda kağıt para olarak da diye adlandırdığımız paraları kısaca tanıyalım. Paralarımızın ön yüzünde Atatürk resmi ve kaç lira olduğuna dair ifadeler var. Arka tarafında ise bilim insanlarımız ve düşünürlerimizin fotoğrafları var. Aydın Sayılı bilim tarihi uzmanında uzmanlaşmış, bilim tarihi alanında uzmanlaşmış bir bilim insanımız. beş liramızın arka yüzünde. on liramızın arka yüzünde ise matematik alanında Cahit, arka yüzünde ise Cahit Arf, matematik alanında ün yapmış bilim insanımız. yirmi liranın arkasında ise Mimar Kemalettin, asıl adı Ahmet Kemalettin şeklinde, diye, şeklinde de geçiyor. Mimar Kemalettin kendisi ünlü mimarlarımızdan. elli liranın arka yüzünde Fatma Aliye Topuz. Fatma Aliye Topuz ilk Türk kadın romancısı, edebiyatçılarımızdan. yüz liranın arkasında Itri, müzik alanında besteci kendisi, bestekarımız, bin altı yüzlü yıllarda yaşamış ve iki yüz liranın arka yüzünde ise Yunus Emre, Türk tasavvuf şairlerim, şairlerimizden ünlü, bin iki yüz kırklı yıllarda yaşamıştır ve herkes tarafından bilinir. Evet çocuklar, alışveriş yaparken kullandığımız araca para denir. Ülkemizde kullanılan para birimi Türk lirasıdır. Kısaca T L ile gösterilir. Para birimimizin sembolü şu şekilde küçük t'ye benziyor ve üzerinde iki çizgi. Fiyatı bir liradan küçük olan alışverişlerde kuruş kullanırız. O da K R, kısa yazılışı K R'dir. Madeni paralarımızı e, resimleri verilmiş. Bunların kaç kuruş olduğunu yazalım. bir, onar kuruş bunlar. bir, iki, üç, dört, beş, elli kuruş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, seksen kuruş. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz kuruş. Bunlar da yirmi beş kuruşlar. yirmi beş, elli, yetmiş beş. yetmiş beş. Yani burada ne yapıyoruz? Ya da üçünü yirmi beş ile yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş topluyoruz. Ya da yirmi beş ile üçü çarpıyoruz. yetmiş beş. Bu şekilde de bulunabilir. yirmi beş, elli, yetmiş beş ve yüz. İki tanesi elli kuruş ediyor. İki tanesi elli kuruş ediyor. İkisi yüz kuruş. yüz kuruş aynı zamanda bir liraya eşittir çocuklar. Bunu az sonra göreceğiz çevirmeyi. yirmi beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yirmi beş kuruş.
İsterseniz yirmi beş ile sekizi çarparsınız. Bu şekilde bulunur. İsterseniz şu şekilde iki tanesini birleştirip elli, iki tanesini birleştirip elli, iki tanesini birleştirip elli, toplayıp yani elli, kaç tane? elli, yüz, yüz elli, iki yüz. iki yüz kuruş. Bu şekilde de yapılabilir. elli, yüz, iki tane elli, yüz kuruş. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz kuruş. Burada da elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz. dört yüz kuruş. Burada on kuruşlar var, elli kuruşlar var. Önce on kuruşlara bakalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli. elli kuruş. Bir tane de elli kuruşumuz daha var. İkisi ne ediyor? yüz kuruş. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, dört tane yirmi beş, yüz kuruş ediyor. iki tane elli, yüz kuruş. İkisi iki yüz kuruş. on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli kuruş. dört tane yirmi beş, yüz kuruş. iki tane elli, yüz kuruş. yüz, iki yüz, iki yüz elli. iki yüz elli kuruş. Az sonra bunların dediğim gibi çevirmelerini göreceğiz. Yani iki yüz elli kuruş kaç lira ediyor? iki yüz kuruş. Yani yüz kuruşu geçtikten sonra, yüz ve yüz kuruş geçtikten sonra lirayla da gösterebiliyoruz. Evet çocuklar. Birler ve birler ve onlar basamağı sıfır olan kuruş miktarlarını liraya çevirmek için zihinden bölme işlemi yapabiliriz. Yani ne yapacağız? iki sıfır sileceğiz. Liraya çevirirken, kuruşu liraya çevirirken. Lirayı kuruşa çevirmek için ise çarpma işlemi yapılıyor ve iki sıfır ekleniyor. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Örneğin beş yüz kuruş kaç lira diye sor- sorarsak ne yapıyoruz? Kuruşu liraya çevirmek için iki tane iki ve daha fazla sıfırlı olan işlemleri biz bu sene soracağız. Daha sonra mesela burada elli kuruşu liraya çevirmek isteseydik bunu daha sonraki sınıflarda göreceksiniz. Biz iki ve daha fazla sıfırı olan kuruşları çevirmeyi öğretiyoruz e, seviyeye uygun olarak. Şimdi iki tane sıfırımız var ve bu beş yüz kuruşu liraya çevirmek için bu iki sıfırı siliyoruz. beş lira ediyor. altı yüz kuruş kaç lira? Dediğim gibi liraya çevirmek için bunu iki tane sıfırını siliyoruz. altı lira. Ve tam tersini yapacak olursak üç lira. Lirayı kuruşa çevirmek için ise ne yapıyoruz? iki tane sıfır ekliyoruz üç liranın yanına. üçün yanına. sekiz lirayı kuruşa çevirmek için ise yanına iki sıfır koyuyoruz. Buradaki gibi sekiz yüz kuruş oluyor. Başka yapacak olursak mesela bir lirayı kuruşa çevirmek için ne yapıyoruz? Yanına iki tane sıfır koyuyoruz. Ya da diyelim ki yedi yüz kuruşumuz var.
Bunu liraya çevirmek için ne yapıyoruz? iki sıfırı siliyoruz ya da atıyoruz. yedi lira. Çevirmelerle ilgili işlemlerimizi yapalım. Örnek, burada örnek vermiş. bir lira yüz kuruş. Daha sonra bizden ne istiyor? Kuruş istiyor. O zaman şunları kuruşa çevireceğiz. Burada zaten kuruş olduğu için altına aynen kırk beşi yazıyoruz. bir lirayı burada kuruşa çevireceğiz. Ne yapıyorduk kuruşa çevirmek için? iki tane sıfır koyuyorduk yanına. O da yüz kuruş. Daha sonra ikisini toplayıp yüz kırk beş. Örnek yapalım. bir lira kaç kuruştu? Yanına kuruşa çevirmek için ne yapıyorduk? iki tane sıfır koyuyorduk. yüz. yetmiş kuruş zaten aynen kuruş istiyor bizden. Ve kuruş istediği için ikisini topluyoruz. yüz yetmiş daha yüz yetmiş. bir lira kuruş istiyor bizden. Nedir? yüz kuruş. seksen beş aynen aynısını yazıyoruz. Daha sonra bunları birleştirdiğimiz zaman yüz seksen beş kuruş. iki lira ne yapıyorduk? Lirayı kuruşa çevirmek için iki tane sıfır koyuyorduk. iki yüz. beş kuruş aynen beş kuruş. iki yüzü beş ile topluyoruz. Bakın burada hata yapmayın. elli ile toplamıyoruz. beş ile topluyoruz. Yani birler basamağının altına yazıyoruz. Dolayısıyla iki yüz beş kuruş oluyor. iki yüz elli kuruş değil. iki yüz beş kuruş. iki lira kaç kuruş? iki yüz. otuz kuruş. Bakın aynen. İkisini birleştirdiğimiz zaman iki yüz otuz kuruş. Şimdi de bu çevirmeleri tam tersten yapacağız. Bize kuruş vermiş. Liraya çevireceğiz. Kuruş tarafını ise yine çevirmeyeceğiz. Aynısını yazacağız. yüz yirmi kuruşun içerisinde kaç tane bir lira var? Yani ne yapıyorduk? yüz yirminin içerisindeki yüz kuruş ne ediyordu? bir lira ediyordu. yüz kuruşu ayırıyoruz. Sonra bu yüz kuruşun bir lira ettiğini yazıyoruz. Daha sonra da o geri kalan yirmi kuruş ise aynen kuruşlar hanesine yazılıyor. bir lira yirmi kuruş. Gelelim buraya. yüz altmış beş kuruş. yüz altmış beş kuruşun içerisinde bir tane yüzlük var, değil mi? O yüz, bu yüz kuruş aynı zamanda bu yüz kuruş ne oluyor? bir lira oluyor. Geriye kalıyor altmış beş. altmış beş kuruşu da aynen yazıyoruz. Çünkü burada altmış beşi soruyor. Burada bir lira dediği için çevirmeyi yapmak zorundayız. yüz, yüz seksen kuruşun içerisinde bir tane, bakın burada, evet, burada bir tane yüz kuruşumuz var. Diğeri seksen kuruşumuz, yüz seksen. Bu yüz, bu yüz kuruşumuz ise ne ediyor T L olarak? Liraya çevirdiğimizde bir lira. Aşağıya indiriyoruz. Çünkü kuruş, kuruş. Aynısını indiriyoruz. bir lira seksen kuruş.
Geldik iki yüz üç kuruş. iki yüz üç kuruşun içerisinde bakın söylerken de iki yüz diyoruz. Yani iki tane yüz var. İki tane yüzlük var. Bu da o yüzlüklerin her biri bir liradır. Buraya yazalım. iki yüz kuruş. iki yüz kuruşu liraya çevirmek için ne yapıyorduk? iki tane sıfırı atıyorduk ya siliyorduk. Ve iki T L. iki lira. Geri kalan ne? Geri kalan üç kuruşumuz. üç kuruş. Aynen aşağıya yazıyoruz. üç kuruş. iki lira üç kuruş. iki yüz on kuruşumuz. iki yüz on kuruşumuzun içinde iki tane yüzlük yani iki yüz kuruş. Bu da iki liraya e, tekabül ediyor. Yani iki, iki liraya denk geliyor. E, geri kalıyor on kuruşumuz. Aynen yazıyoruz. iki lira on kuruş. iki yüz elli üç kuruşumuz var. Bu iki yüz elli üç kuruşun içerisinde iki yüz kuruş. Bu da iki liraya denk geliyor. Geriye ne kaldı? elli üç kuruşumuz. O da aynen kalıyor çünkü bize onu soruyor. iki lira elli üç kuruş. Aşağıdaki eşitliklerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız. dört yüz yirmi beş kuruş kaç lira kaç kuruş? dört yüz yani dört tane yüz. Bu dört tane yüz demek dört tane bir lira demek. Yani dört tane lira ve geriye kalan yirmi beş kuruşumuz. beş lira altmış kuruş. Burada da tam tersten yapıyoruz. Yani lirayı vermiş, kuruşu vermiş. Bu sefer kuruş olarak istiyor. Burada ise tamamını kuruş olarak vermiş. Parçala diyor. Liraya ve kuruşa parçala diyor. beş lira kaç kuruş? Ne yapıyorduk lirayı kuruşa çevirmek için? Yanına iki tane sıfır koyuyorduk. Evet, beş yüz kuruş. Yanında bir de altmış kuruşumuz da var. O zaman beş yüz altmış kuruş. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. altı tane beş kuruş ne ediyor? altı kere beş. Burada çarpmayla yapabiliriz. altı tane beşi alt alta toplamaya gerek yok. Çarpmayı öğrendik. altı kere beş otuz artı iki tane yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, elli. Burada artık yirmi beş ile ikiyi çarpmıyorum. Paralarımız konusunu günlük hayatta da çok kullandığınız için paralarımızı artık iki tane yirmi beşin elli kuruş ettiğini biliyorsunuz. Ne etti? otuz kuruş, elli kuruş daha seksen kuruş etti. beş tane beş kuruş. beş kere beş yirmi beş kuruş. bir tane elli, elli kuruş. İkisinin toplamı ne ediyor? yetmiş beş kuruş. on tane beş kuruş. on kere beş elli, elli kuruş. altı tane yirmi beş. Bunu isterseniz çarpabilirsiniz kenarda. iki tane yirmi beş elli. iki tane daha elli. Ne kaldı geriye? iki tane yirmi beş. O da elli. Toplamda yüz elli kuruş. E, yüz elli, elli daha iki yüz kuruş. Ama bize ne istiyor? T L istiyor. Evet. iki yüz kuruş. Burada T L'ye çevirelim. iki yüz kuruş. T L'ye çevirmek için ne yapıyorduk? iki tane sıfırı siliyorduk. Evet, iki tane sıfırı siliyoruz ve elimizde iki T L kalıyor.
Yani iki lira. Evet çocuklar, burada da topların fiyatları verilmiş. Onları bulacağız paralardan. Daha sonra da onunla ilgili iki tane soru var. on liramız var, beş liramız var, on beş. Bir daha on altı, bir daha on yedi. Demek ki bu top on yedi lira. Basketbol topu ne kadar? on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. O yirmi lira. Voleybol topu ise on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz lira. Şimdi sorulara gelelim. En pahalı top hangisidir? on yedi, yirmi, on dokuz. En pahalı top basketbol topu. Basketbol. Her toptan birer tane alınırsa toplam kaç lira ödenir? E o zaman on yedi, yirmi ve on dokuzu toplarsak bulabiliriz. yirmi, on dokuz, on yedi, dokuz, yedi daha on altı, on altının altısı elde var bir, iki, bir daha üç, bir daha dört, bir de elde beş, elli altı lira. Problemlere geçelim yavaş yavaş. Çocuklar, problemlerde önemli olan şu. Bizde bize verilen ne, istenen ne? Yani kuruş kuruş verir ama en sonunda lira ister. Lira verir sonra kuruş ister. Buna çok dikkat edelim. Şimdi burada biraz ufak ama ben size söyleyeyim. on lira, on lira, on lira. Yani üç tane on liramız var otuz. Bir tane elli liramız var seksen. Bana neyi soruyor? Ayakkabı kaç liradır? seksen T L. Evet, seksen lira. Burada otuzla elli ile otuz toplayarak da bulabiliriz ama zaten paralardan hemen kaç lira olduğunu bulabiliyoruz. Kaykayı da isterseniz yapalım. Sonra onunla ilgili sorulara geçelim. Kaykay elli, yirmi daha yetmiş, on daha seksen, beş daha seksen beş. seksen beş lira. seksen beş lira. Ayakkabı ile ilgili bir sor- soruyu yapalım. Cem ayakkabı aldı ve yüz lira verdi. Ne kadar para üstü almalıdır? yüz lira veriyor. seksen lira tutuyor ayakkabı. Geriye ne kadar kalıyor? yirmi lira almalıdır. Bakın burada lira olarak sormuş bize. Ayakkabıyı da lira olarak. Dolayısıyla burada para üstü ne kadar almalıdır diyor. Kaç kuruş almalıdır ya da kaç lira almalıdır demiyor. O yüzden bize verilenler lira üstünden olduğu için biz de lira olarak bulduk. Kaykay alıp altmış lira verirsem ne kadar daha ödemem gerekir? Burada ise şöyle bir durum var. Kaykayımız seksen beş lira ama bizim elimizde altmış liramız var. Diyor ki ne kadar daha ödeme yapmam lazım kaykayı alabilmem için? Dolayısıyla altmışın üstüne benim seksen beşe kadar gitmem lazım. O aradaki fark kadar para ver, verirsem ancak öyle alabiliyorum. Yani ne kadar daha vermem gerekiyor? Burada o farkı bulmak için seksen beşten altmışı çıkarmam gerekiyor. beş, sekizden altı çıktı iki. yirmi beş lira daha Verirsem, ödeme yaparsam kaykay alabiliyorum. Erdal'ın üç tane beş lira, yedi tane on lirası var. Erdal'ın kaç lirası var? Burada lira istiyor benden. üç tane beş lira. Ne ediyor üç tane beş? üç çarpı beş eşittir on beş lira. yedi tane de on lirası varmış. yedi tane on eşittir yetmiş. Toplam ne ediyor? yetmiş artı on beş eşittir seksen beş lirası var. C şıkkı. Çetin Bey kilosu dört lira olan kirazdan üç kilogram alıyor. Kilosu altı lira olan vişneden iki kilogram alıyor. Meyvelere kaç lira ödüyor? Toplam ne kadar para vermesi gerekiyor? Şimdi dört lira olan kirazdan kaç kilo alıyor? üç kilo. dört çarpı üç eşittir on iki lira. Ne, neye gidiyor? Kiraza gidiyor. Kiraz. Kiraz parası. Peki vişneye ne kadar gidiyor? altı liraymış bir kilosu. Ondan da iki kilo almış. on iki lira da neye gidiyor? Vişneye gidiyor. Peki toplam ne kadar? on iki lira kiraza, on iki lira vişneye gidiyor. Topluyoruz. yirmi dört lira ödemesi gerekiyor. Nesrin Hanım metresi on dört lira olan kumaştan altı metre aldı. Satıcıya iki yüz lira verdi. Ne kadar para üstü almalıdır? Kumaş alıyor. Belli bir miktar. Metresi şu kadar liradan, on dört liradan. Daha sonra para veriyor. Demek ki büyük bir para. Para üstü alması gerekiyor. iki yüz lira veriyor. Ne kadar al- almalıdır geri? Şimdi önce kumaşın kaç lira tuttuğunu öğren bilmemiz gerekiyor. Metresi on dört lira. altı metre alıyor. Yani altı tane on dört demek bu. Ya da kısa yoldan çarpma. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere bir altı, iki daha sekiz. seksen dört lira kumaş parası. Ama benim bozuğum yok. Yani Nesrin Hanım'ın bozuğu yokmuş. Ne yapmış? iki yüz lira vermiş. seksen, iki yüz lira çok para. O yüzden bu aradaki farkı ya da ne kadar para üstü almasını alması gerekiyor. Onu bulmak için çıkarıyoruz. Burada sıfırdan dört çıkmaz. Onluklara gidiyoruz. Orada da yok. O zaman yüzlüklere gidiyoruz. Buradan bir yüzlük alıp buraya veriyoruz. Buraya geçerken on tane onluk olarak geçiyor. on tane onluk olarak geçiyor ama buraya da vermesi gerekiyor. Buradan on tane onluk olarak veriyor. Buradan da buraya veriyor bir tanesini. on tane birlik olarak ne ediyor? on. Burada ne kalıyor? dokuz tane onluk kalıyor. ondan dört çıktı altı. dokuz onluktan sekiz, sekiz onluk çıktı bir. Burada bir tane yüzlük kalıyor. Az önce verdik. yüz on altı lira para üstü vermesi gerekiyor satıcı. Pardon. yüz on altı.
Çocuklar burada Ali tanesi yüz elli kuruş olan simitlerden dört tane aldı. Satıcıya on lira verdi. Ne kadar para üstü alır? Az önceki sorumuza benziyor. Ali tanesi yüz elli kuruş olan simitlerden dört tane alıyor. O zaman bu simitler, simitlere ne kadar para harcıyor? yüz elli kuruş dört tane. yüz elli, yüz elli, yüz elli, yüz elli, dört tane yüz elli. Kısa yoldan ne yapıyoruz? yüz elli ile dördü çarpıyoruz. dört kere sıfır sıfır, dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, dört kere bir dört, iki daha altı. altı yüz kuruş simitlerin parası. Peki satıcıya ne veriyor? on lira veriyor. Lira veriyor. O zaman e, şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Bu altı yüz kuruşu liraya çevirelim. Burada aslında ne kadar para üstü alır derken kaç lira para üstü alır deseydi o zaman e, yine bunu yapacaktık. Yani altı yüz kuruşu liraya çevirecektik. Ondan sonra çıkaracaktık. Bu da olur. Ya da on lirayı kuruşa çevirirsiniz. Daha sonra çıkarma yaparsınız. Ama burada bunu liraya çevirmek tabii ki daha kolay. altı yüz kuruşu liraya çevirmek için ne yapıyorduk? iki sıfırı siliyorduk. altı lira. Satıcıya kaç lira verdim? on lira verdim. Liradan kuruş çıkmayacağı için mutlaka birbirini çevirmem gerekiyor. ondan altıyı çıkardım. dört lira geri verecek satıcı. Bunu değiştirmek istiyorum. beş tane elli kuruş ile altı tane on kuruş toplam ne kadar eder? beş tane elli kuruş. beş tane elli kuruş ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. beş tane elli. beş kere sıfır sıfır, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kuruş. Şimdi de bunu altı tane on kuruş. on ile altıyı çarpıyoruz. altı kere sıfır sıfır, altı kere bir altı, altmış kuruş. İkisini daha sonra toplam dediği için topluyoruz. iki yüz elli kuruşla altmış kuruşu topluyoruz. sıfır, bir, elde var bir, üç. üç yüz on. Burada da birkaç değişiklik yapacağım. yirmi beş. Mehmet kumbarasına her gün yüz kuruş atıyor. Bir hafta sonra Mehmet'in kumbarasında kaç lira olur? Bakın kuruş vermiş, lira istiyor bizden. Ve burada bir haftanın da yedi gün ettiğini bilmemiz gerekiyor. Ne yapacak? yedi gün. Yani pazartesi yüz kuruş, salı yüz kuruş, çarşamba yüz kuruş, perşembe yüz kuruş şeklinde yedi gün boyunca yüz kuruş atıyor. Önce bir hafta boyunca ne kadar parası oluyor onu hesaplayalım. yüz ile yediyi çarptığımız zaman bir haftada yedi yüz kuruşu oluyor. Bunu daha sonra lira istediği için bizden yedi yüz kuruşu liraya çevirmek için ne yapıyoruz? İki tane sıfırı siliyoruz. yedi lirası olur.
Aras mağazadan yirmi beş liraya gömlek, otuz yedi liraya pantolon aldı. Satıcıya yüz lira veren Aras kaç lira para üstü alır? yirmi beş liraya gömlek alıyor. Gömlek. otuz yedi liraya liraya pantolon. Toplam önce bunlara ne kadar e, harcama yaptı? Yani ne kadar tuttu bunlar? Bir hesaplamak gerekiyor değil mi? Daha sonra yüz liradan çıkaracağız. yediden beş çık, beş yedi daha, beş yedi daha on iki elde var bir. üç iki daha beş bir daha altı. altmış yedi lira harcamış gömlekle pantolona. Şimdi satıcıya ne kadar verdik? yüz lira verdik. Geriye ne kadar verecek satıcı? altmış ikiyi çıkarırsak buluyoruz. sıfırdan iki çıkmaz. Buradan onluklara gidiyoruz. Bir şey yok. Yüzlüklere gidiyoruz. Yüzlüklerden buraya on tane onluk veriyoruz. on tane onluk. Ama buraya da vermemiz gerekiyor. O zaman bu on tane onluktan bir onlu, onluğu da buraya vereceğiz. Birlik olarak geçecek. on tane birlik edecek o da. Burada dokuz onluk kalıyor. Yüzlüklerde de hiçbir şey kalmıyor. ondan iki çıktı sekiz. dokuzdan altı çıktı üç. otuz sekiz lira para üstü verecek satıcı. Evet çocuklar. Paralarımız konusu ve paralarımız ile ilgili problemler konusu bu kadar. Bu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.